Su kazma.
Kolay gelsin.
Şuraya kaz.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk.
Selamun aleyküm arkadaşlar, ben İbrahim. Güzel bir günden güzel bir video ile daha sizlerle birlikteyiz. Bahardan kalma bir gün yaşıyor gibiyiz. Dayım da gelmiş. Bahçedeyiz arkadaşlar. Çocuklar burada bir ufak kazı çalışması yapıyorlar. Ne yapıyorsunuz diye sorduk. Havuz yapıyorlarmış. Bizim bahçe ektiğimiz, domates ektiğimiz yere havuz yapacaklarmış.
Ya gibi dolduracağım.
Çok güzel bir seçim değil ama çocuklar.
Ya yaparız.
Tamam. Buradaki toprağı çok dışarı atmayın, tamam mı? Bahçenin dışına çok atmayın. Orada kalsın. Evet. Arkadaşlar geldik bugün. Bugün geldik. Bu geçen haftadan kalan işimizi devam ettirmek istiyoruz. Neydi bu işimiz? Taş. Buradaki taşlar. Şimdi hazır bilir kişi gelmişken taşları bir soralım dedik. Dayıcım, bu taşlar hakkında ne düşünüyorsun?
Bu taşlar tarihi. Burada gömü olabilir.
Yok canım. <laughs> Yok ya, ne gömüsü olacak. Sınır taşı gibi şöyle 3 tane var. Niye var?
Yani.
Bilemedik. Çok da büyükler.
Ha, dur, altta da vardır şurada. 3 tane diyor.
Evet, abim kazma, kürek, balta, testere, çapa. Her şeyiyle. Bu bir tane filmde vardı ya abi. Topla, tüfekle, ağır sanayi hamlelerinizle gelin diyordu ya Cüneyt Arkın. Onun gibi oldu. Tekrar giriştik. Bu kayayı buradan çıkarmak istiyoruz ve şu iki tanesini. Gücümüzü topladık. Hava sıcak, güneşimiz var. İşimizin başındayız arkadaşlar. Başlıyoruz. Bize kolay gelsin. Nasıl? Tamam. Ne çaktın şimdi? Tamam. O zaman buna elle mi asılacağız?
Hı hı.
Hadi. Yok dayı, burada hiç tutacak yer yok, baksana. Tahtanın tutacağı bir yer yok. Şurası iyi bak. Şuraya çakarsan şurada sanki bir yer var gibi.
Hı. Çak.
Biraz önce oradaydık zaten.
Tamam, gene çak diyor.
Çak.
Gene ora olsun diyor. Tamam.
Çak çak. Gidiyor daha, çak. Tamam. Hadi. Veriyorsunuz mu desteği şimdi?
Oldu. Gözlerim doldu.
Bir dakika dur.
Hadi.
Yok ya, biraz önce daha.
O neymiş arkadaş ya? 200 kilo adam çıkıyoruz da hiç yerinden kıpramıyor ya.
Bu neden biliyor musun?
Neden?
Bunların kısa olduğunda.
Evet.
Buraya uzun bir şey lazım.
Uzun var ama çürük.
İşte çürük olmayan ya da şu çürük olan yerini kes.
Bir de şu taraftan mı girelim acaba?
İşte öyle olsa çok iyi olurdu da yapamadık.
Şu karşıdan girelim bir de bu.
Taşın hiç tutacak yeri kalmadı ya.
Yani bu aslında gayet güzel taşın altında bak bu.
Evet ama kısa işte, dayımın dediği gibi kısa kalıyor.
Çok iyi altında. He?
Kısa.
Bu şey güç uygulayamıyoruz yani.
Evet.
He.
Hadi bir plan, hadi kafaları bir çalıştırın.
Yusuf hoş geldin.
Tamam. Hadi bir de. Bir de şuradan hadi.
Kafası olan çalıştırsın.
Bir de buradan girelim.
Ya şunu kesin.
Getir baltayı.
İbrahim, şu demiri koy, demiri al.
Hangi demiri?
Şu demiri.
O hemen bükülür yenge.
Ver sen ya, ver.
Hemen bükülür yani.
Yok yok, bugün ya şunu koy.
Ver ver. Benim hanımım diyecek, bu yapmayacak.
Dur.
Ne iyisin sen lan?
Abi elini çek de çakayım abi.
Demiri koy bir sen altına.
Çekil Mehmet orada. Çekilme Mehmet, dur. Yap. İşine bak sen.
Hadi koy da çakayım la.
Tamam, tutuyorum bunu.
<laughs> Ali bak orası iyi.
Bak çıktı işte.
Tamam, şu dayının oraya girek istersen.
Yok yok.
Çakın oraya.
Yapsın, ben de takarım.
Hadi vurun.
Tamam İbo gitmiyor zaten. Şunu al Mehmet, şunu.
Dur dur. Boşta. Yok boşta mı?
Boşta baksana geliyor.
İyi de boşaltak o zaman şuraların toprağını da bir. Toprağı boşaltam da öyle bakalım.
Şunu çak.
Altından bir kupacık çıkıyormuş şimdi. Hemen paltolarımızı çıkarıp üzerini örtün.
Baksana.
Bakayım neler yaptınız. O çok güzel bir çalışma olmuş.
Şu dönüşler çok iyi oldu. Şunun sayesinde dönüşleri yapıyoruz.
Evet.
Ha,
Çok güzel oluyor. Versene şuraya alacağım. Çok rahat.
aferin size.
Wow.
Hmm,
Burayı bir saniyede genişlettik. Dardı.
çok iyi çalışmışsınız. Aferin.
Çakman lazım onu.
<laughs>
Tut da çakayım.
Bak şurası iyice açıldı İbo.
Hadi.
Hadi.
Hadi bir daha abi. Aynı hareketi bir daha yap. İki ayakla. Hadi la. Hadi la oynadı. Hadi. Hadi. Koyuyor mu?
Bak oraya taş koyacak, oturmayacak. Bak yenge. Akıllı. Diyecektim ya.
Oturdu yine oturdu.
Sen de buraya gel. Beraber güç yüklenek yani.
Bence de.
Ya da ikisine.
Dur bakayım İbo.
Heh.
Çekil.
Tamam, harikasın İbo.
İşte harika İbo.
Harikasın.
Hadi hadi sen.
Hadi İbo.
Anam.
Anam.
Fırttın İbo.
Bas bir. Eğildi Ali. Eğildi Ali'si.
Eğilsin eğilsin bir şey.
Şöyle yan tutarsan eğilmez. Şöyle. Heh. Bastır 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 bastır.
Bekle. Bekle ben de geliyorum.
Dur bekle. Dur.
Taşın altı bura.
Hadi şu an iyi. Çok iyi. Haydi.
Hadi vur.
Dur yenge sen çek onu, yenge çek.
Vur. Tamam yeter. Heh.
Tamam mı?
Yani tamam mısın o kadar. Şimdilik.
Bak iyi bundan çıkıyor.
Oynat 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 oynat.
Dur ben demiri çekeyim orada.
Hadi.
Yok oynatın ki ben şunu sokayım.
Yok taş demire geldi de ona diyor.
Sok kuzum sok.
Hadi Mehmet. Açtık orayı.
Tamam bırak.
Taş boşa çıktı.
Taş boşa çıktı da ağır.
Ne?
Ağır <coughs> kaldıramıyoruz.
Ya taş daha var altta var. Zırh havada durmuyor. Zırh havada olsa
Heh, dur bir abi yap.
heh.
Yap abi. Yap. Tamam bırak. Bu kadar.
Tek.
Ben ayarlarım.
Aman dayı bir dikkat et.
Atın şu sigaranı ya.
Biz de oradan girelim. Biz de şuradan girelim.
Hani takılmıyor ki kardeş.
Biz de şuraya takalım ya.
Abi orada bir dakika bir elimle bir yoklayayım, bir takacak yer var mı? Bir saniye.
Bak orayı diyorum işte ben.
Gir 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 oraya gir. Diamond altına altına. Altına altına.
Ya kalan dayımın altına. Sen sadece beni çek.
Bas.
Bütün şey bende. Gösterin. Dur.
Evet. Bütün bence şey oldu.
Hadi bir Mehmet.
Hadi.
Altına bir taş neyi koyun ya şuraya.
Hadi. Hadi. Dur dayı.
Dur. Dur dur.
Dayı sok bir daha. Aşağı.
Bu Mehmet bacağını bir çek de ben bir gör.
Abi kalk oradan. Abi kalk oradan. Heh.
Heh.
Sok dayı. Kanıttır.
Bir dakika bir yer.
Kanıttır.
Ha İbrahim.
Bir daha dayı. Tamam.
Tamam.
Oynadı artık.
Tamam dayı.
Oynadı. Daha çıkar dayı, daha çıkarırız artık.
Tamam.
Taş koyun altına, taş taş.
Attım attım.
Tamam.
Şu taşı koy Mehmet. Heh. Heh. Anam dur, onu alamam onu. Evet, ne tarafa yuvarlıyor?
O tarafa.
Olmaz.
Bura yüksek çünkü.
O zaman şurayı alın belini.
Şimdi buradan taş girdiniz ya altına arkadaşlar.
Heh.
Heh.
Buradan kaldırıp o tarafa aşıracağız artık. Gelin bu tarafa.
O zaman Mehmet
Tamam şu da şöyle dursun.
Tamam tamam, tahtanın üstünden gitsin. Şunu da koy.
şu taşı al şuradan.
Tahtaların üstünden giderse
Ayağım burkuldu.
ayağın da burkuldu. Acıyor mu? Dayı ya.
Ama önemli değil. Taş oynadı.
<laughs> Önemli olmaz olur mu dayı ya?
Şimdi İbo.
Heh.
Hadi bu.
Ben şey...
Abi tut.
Dur bir la, dur bir öyle.
Bir dakika dur.
Tutma ne?
Dur bir nefesimiz yerine bir gelsin de.
Çekmiyorum ben.
Ne nefesi ya?
Şimdi biz bu taşı alıp nereye koyacağız, ne yapacağız?
<laughs>
Şu yuvarlayalım da gerisi
Şuraya koyacağız.
Ben
Allah kerim.
Buradan duracak.
sana bir şey söyleyeyim mi?
He.
Senin abonelerin yarısı bugün gitti.
Niye?
Benim söylediklerimi izleyenler.
Ne söyledin ki?
Hadi.
Küfür mü etti?
Yok canım.
Küfür varsa bipleriz aboneler.
Yok. Küfür yok canım.
Nasıl yapacağız şimdi?
Abi şu tarafa çekeceğim.
Neymiş ki? Dur bir. İbo sen oradan bana çok engel oluyor. Allah Allah.
Nasıl iteceğim o zaman dayı?
Şu tahtayı şuraya koy, şuraya. Şuraya.
Bu tahtayı.
Şöyle lan, şöylesine. Şöyle koy.
Şöyle.
Ben kullanacağım onu.
He.
Heh.
Sen bunu sen.
Şimdi çekil oradan, git nereden tutuyorsan tut.
İş bilmeyen kendini yoruyor işte.
Hadi bakayım. Hadi.
Elif de bize laf sokuyor. Buradayım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Buradayım.
Annem olsaydı asıl lafları.
Dur. Ana o dayı.
Anam.
Ha.
Böyle birden bırakılır mı la?
İyi de şey kurtuldu.
<laughs>
Hadi bir daha deneyin. Hadi. Heh. Heh. Ha, bırakın.
Aa, tamam abi ayağını çek.
Heh. Ha, size dedik o direği oradan alın diye. Mehmet öyle diyecek şimdi. Oraya at o büyük taşları, bak şunu da at Mehmet.
Ya bu nasıl çıksın oradan ya? He? Arkandaki taşı da at şu büyüğü.
Arkanda taş var, büyük taş.
O duruyor, sen bırak.
Getir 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 getir.
Dur dayı.
Levga bak, tahta mahta ne varsa atın. Heh. Şuraya atayım bu. Bu tarafa bu. Heh. Tamam.
Tam düşmez artık bak.
Tamam. Artık düşmez.
Evet. Aslan dayı.
Hadi.
Abi babam sınıfında var ya. Ahmet! Yaşa Ahmet! <laughs>
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Ne yapıyoruz dayı?
Şuraya takıyorum ben.
Bir tane kepçe çağırıyoruz deme de.
Yok yok.
<laughs>
Şuraya koy Levga. Heh. Buraya takıyorum, siz gene çekiyorsunuz. Tamam mı?
Bana çok mantıklı gelmedi.
Levga. Hadi.
Tamam, bu tarafa şöyle yanaştırak biraz. Tamam.
Dur.
Dur, yatır, bana doğru yatır.
Dur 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 dur. Heh. Tamam. Şimdi oldu.
Heh.
Dur.
Şimdi alttan tutup kaldıracağız.
O biraz zor da.
Abi belini çok zorluyorsun şu an.
Haydi.
Belini çok zorluyorsun, dur.
Haydi.
Hepsini ben kaldırıyormuş gibi göstermek istiyorum.
Hayır hayır. Anladık onu da. <laughs>
Ha dur, durun, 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 durun. Bırakın.
Bırak.
Bekle, bekle. Levga şunu şuraya koy. Getir şuraya. Şey. Tamam.
Levka bunu buraya koy.
Dur ya, oraya değil ya, şöyle.
<laughs>
Şöyle. İbo şimdi tutun Mehmet'ini.
He.
Tamam mı? Şimdi gidiyor bu taş artık.
Dur. Bir dakika dayı.
Bunun hiç kurtuluşu yok. Sen de şuradan çekebilin Levga, bana yardım etmeye.
Hadi biraz alttan şey yapalım.
Hadi kaldır dayı.
Haydi.
Hadi kaldır dayı.
Dur bekle. İyi tutun.
Tutuyoruz. Tutuyoruz.
Tele geldi, tele bura.
He?
Benim bura tele dayandı. Açık sürmem lazım.
Bir saniye dur. Dur.
Heh, ha öyle.
Tamam bir bırak bakayım bir.
Heh. O tahtayı da içkilere alacaktım. Hadi kaldıralım. Levka sen buna çok, ben bebelere yardım edeyim.
Tamam.
Heh. Heh.
Hadi bir tane, hadi bir eline.
Heh. Bekle bir, durun bir.
Duramıyoruz.
Tutamıyoruz.
Duramıyoruz, hadi.
Tutamıyoruz. Bırak bir bırak. Yok.
Sen git bebelerin yanına.
Bir dakika dur. O şey gel.
Ben bebelerin yanında bir şey yok. Şu büyük taşı koy oraya İbo.
Dur şöyle tutak da aşağı yıkılmaz.
Heh.
Şu tahtayı yan çevir. Heh. Şu büyük taşı al.
Büyük taşa sen basıyorsun şu an.
Ha. Al kaldır. Ha, kalkmaz. Kalkmadı.
Mehmet şu arkanda var taş bir tane.
Olmadı.
Bir dakika dur bir.
Taş mı?
Mehmet tut o taşı.
Neyi?
Öbür tarafından.
Tutamam ki.
Tutamaz.
İyice çök. Heh. Hadi.
Dayı.
Hadi Sleva bırak bir.
Yo yo.
Beni taşır bu.
Sen bir girmeye çalış. Hadi altına. Gir. Tamam.
Girdim ben.
Girdi girdi. Kaldır.
Ben de kaldırayım.
Hadi hep birlikte.
Basacağım. Basacağım.
Basmıyor artık işte.
Hadi. Hadi bastı.
Ne var?
Hadi.
Durun bir. Kız elim kaldı altında kız. Ay. Basıyor ya.
Bu Mariana çukurunu ne yapacağız şimdi?
Hadi eve gidelim.
Sil onu yeniden.
<laughs>
Hadi şimdi bu çukuru dolduralım.
Şimdi görüntüleri silip yeniden çıkarıyor.
Tırmıkçı.
Bir dakika dur. Şunu söküyorum ben.
Baba.
Ne söküyor?
Baba
Kaldırdınız
Gel
başlığı böyle
obsidyen.
Ahmet Eymen.
koysana.
Nasıl koyun?
Böyle.
Demir
Ha, seni mi çekelim? Çektin mi?
Yusuf, paltoyu bir getir.
Kameraman şunu bir çek.
He?
Orada palto var ya, bir al git.
Duruşa bir bak. Evet.
Getir getir getir.
Taşımızı bir gösterelim.
Benim kulak sayesinde. Baba sen bunu
Zaten sökülürken gördünüz. Şimdi onun çıktığı deliği <laughs> yani taşı çıkarttığımızda oluşan çukuru buradaki tümsekleri toplayarak kapatıyoruz. Büyük ölçüde kapattık.
Bırak. Evet.
Bu ne? Ağaç mı?
Dedim galiba.
Şurada bir tane daha taş çıktı. Şurada.
Nereden?
O yüzden çok eşelemedik orayı. Çünkü eşersek belli ki o taş çıkacak. Sökmesi çok zor. Bıraktık arkadaşlar o yüzden.
Kim çekiyor?
Evet, bunu da çıkarttım.
Ne ya?
Yavaş.
Kameraman.
Ahmet Eymen şuraya bir taş getirsene. Taş ya da bir tut onu.
Yok.
Heh, bırak.
Evet.
Oo, küreye benziyor.
Bir kökten daha kurtulduk.
Ne? Şuna bak, şuna bak.
Bir ağaç kökü. Abi bunu at. Abi bunu at.
Oha.
Oo!
Evet.
Ben de gitme. Gelmedi ki.
Şöyle gösterelim şurayı bir.
Sıra geliyor.
Şurayı.
Ahmet tutuyor.
Taşın olduğu yeri aşağı doğru eğelim. Taşı tam buradan çıkardık arkadaşlar. Ama sorarsanız taş mı çıktı, sizin canınız mı çıktı diye, herhalde canımız çıkıyordu.
Dayım ölüyor.
Dayım düştü. Dayım şu an bizim bahçeyi yakıyor. Bir de onu çekelim.
Ne yapıyor?
Çek. Herkes görsün gerçekleri. Elif çek. Bizim bahçeyi yakıyor dayım.
Nasıl yaptı? Nasıl? Nasıl oldu? Nasıl oldu? Nasıl oldu anlamadım. Ne yaptı? Nasıl? Ne yapacağım? Kendi kendine ateş attı. Vallahi ateş.
Dikkat edin çocuklar, size gelmesin ateş.
Ateş varsa ben.
Böyle yanacak işte bu bahçe. Siz de boş duruyorsunuz.
Nasıl yaptın Ali de? Ali dede?
Abi daha yok.
Niye bahçeyi yakmıyorsunuz da boş duruyorsunuz?
Nasıl yaptın?
Şöyle kağıdı yaktım atayım diye.
Bilmiyorum, içine hep toprak dolduruyor.
Onları atmayın, onlar yanmıyor.
İşte kağıdı nasıl yaptın?
Nasıl mı yaktın?
Ha.
İyi, çakma.
Ha.
Dur, dur, aman oğlum, aman. Ateşe gel. Ateş tehlikeli.
Kağıdı atayım.
Hı?
Bunları burada bıraktık mı?
Şunu şuraya.
Bırakalım.
Dur, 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 dur.
Sonrasında gerçi çok sağlam taşa benziyor.
Buradaki bomboş otları hemen toplamak.
Şuralardan tıraşlayıp vurup kırabilir miyiz acaba?
Vallahi bilemiyorum.
Dur bakayım bir hemen.
Yok, kırılmaz.
İyi bir balyoz alırsak belki. Arkadaşlar iki tane daha taş var. Onunla aynı ölçüde. Ama maalesef çıkarmaya uğraşmayacağız. Bu şekilde bırakıyoruz.
Oo, ben de burayı yaktım.
Buraya da çapa makinesiyle girelim. Çapa makinesiyle yumuşatıp öyle düzeltelim.
Yusuf gel buraya. Oğlum şu anda kendi ot yapacağım.
Yani ama çok taş var. Yani
Ya taşlar biraz aşağıda ya.
Kendi ot.
çapa makinesine de yazık olabilir.
Yüzeysel değil.
Artık bakacağız ya ona.
Oo. Çok güzel boş otları yakmak. Oğlum
Vallahi Elif seni bir sürü işten kurtardım. İlkbaharda bunları seni hep yolacaktım.
Ay, sağ ol dayı, Allah razı olsun. <laughs>
ateş taşıyacağım. Anne çakmak lazım bize.
Neden?
Anne yakacağım.
Yanaşma, yanaşma. Şey, Ahmet. Ahmet.
Anne ben şunu çakmak lazım. Aa, bayağı sıcak. Beyler yanıyoruz ve bilerek.
Abi ya sen şunu yakmadın mıydı? Bu buraya nasıl sıçradı?
Ya çocuklar işte ufak ufak dibinden dibinden.
Siz mi yaktınız la?
Yok. Hayır.
Ne?
O sıcaktır ha.
Ya bu burada yansın.
Ahmet çekil, Ahmet çekil.
Şunu da söndürelim.
Aslında iyi bir şey de yaptık.
Aslında diyor iyi bir şey yaptık diyor ya.
İçinde böcek varsa. <laughs> Harbi.
Abi onu söndür abi.
Yalnız da baba sen daha çok yayıyorsun.
Abi.
Ana bu bizim lastik.
Abi ağaca gidiyor abi.
Lastik lan lastik
Herif sen şaka mısın?
Abi.
Ateşi söndürsen.
Lastik yanar.
Millet ölecek bu çekim yapma derdinde.
Ya abi ağaca gidiyor diyorum abi.
Oğlum orası
Abi şurayı şurayı.
Buradaki de ağaçlar.
yanıyor gel.
O ağaç değil o değil, o kökten büyüdü, onu bırak.
E gidiyor öbürüne gidiyor. Sen oraya ben buraya işte.
Bence
Lan durduramıyoruz lan.
gel benim.
Rüzgarı arkana al rüzgarı.
Mehmet benim bahçede niye ateş yakmayın değil mi? Bakın. Nereye yakarsanız yakın da.
Abi ayağının dibi, arkası ayağının dibi.
Buralarda söndürün de Mehmet'in şeye geçmesin. Bak
Ben şuraya.
git git geriye.
Anne.
Çekil yeğenim çek.
Şunu da söndürsen. Ha? Ahmet. Halay çekerek söndürme. Söndürdük.
Çekil.
Woo!
Mehmet, hadi bir tane yakın bebeler şurayı.
Ya ama çok eğlenceliydi ya.
Az kaldı zaten.
Bir daha mı yaksak?
La
Dayı.
Ne yaptın?
yanıyor lan.
Dayı.
Ne yaptın?
Söndü mü her yer?
Aha.
Ora kontrollü ya, orada sıkıntı yok.
Ha tamam.
Bura kontrollü diyor ya.
Ora kontrollü.
Yangın bu iş, kontrol olur mu? Çok ekeceğim onu, motorla biraz sıkıntılı.
Eylem eylem.
Şuranın suyu.
Barbunya erken mi ekiliyor? Yok.
Hı?
Erken mi ekiliyor barbunya? Bak.
Aslında barbunyayı geç de eksen oluyor da. Yetişiyor yani. Ama normal ekersen satışa iyi olur. Bu sefer de herkes alır. Sen kurutup satmak zorunda kalırsın. Ben yeşilken de satayım diyor.
Öyle düşünüyoruz bakalım. Sarımsağı bir dikebilirsek bu sene o kadar gözüm şey ki, korkuyor ki.
Niye?
İşte.
Havalardan dolayı mı? Ha, kendinden de, kendine güvenemiyorum diyorsun.
Evet.
Peki
Ama sen de çok sarımsak ekiyorsun dayı ya yani. Maşallah tarlanın bu başından öbür başına ekiyorsun.
Bir ara ektim işte. Şu başı saymazsak bir gene o kadar olacak. Bir ara olur hemen. Yengen şey dikelim diyor. Daha seyrek dikelim diyor. O zaman iki arada olur belki.
sen sarımsağı erken ne zaman dikmeyi düşünüyorsun?
Vallahi ben normal aslında normal zamanında dikeceğim. Çünkü öbüründe sıkıntı oluyor, şey yiyor. O bir bostan kurdu gibi bir kurt yiyor erken. Erken ektiğinde kesin yiyor. O yaprak.
Normal zamanı dediğin ne zaman?
Nisan'da.
Mart, Nisan. Ya biz de işte Mart'ın başı ya da ortası dedik ama
Mart'ın ortasında veya işte. Tamam canım, öyle normalde öyle ekeceğim.
Geçen yıl Şubat'ta dikmedik mi ya?
Şubat'ın sonunda diktik işte.
Şubat'ın sonu gibi diktik, evet.
Mart'ın başı oluyor işte.
Tamam. Yani Mart'ın ortasında da dikebilirim. Günün varken ne zaman dikersen dik bir haftada bitiyor zaten. Şimdi diksen de ama şey yapıyor işte. Şimdi dikersen de kökleniyor.
İşte ama soğuk vurma durumu,
Yani ya şeyi çıkarmıyor ama saçakları ne çıkıyor?
soğuk vurma durumu olmuyor.
Olmuyor.
Aa.
Abi toprağa değmesin. Bak bir. Bak bu var. Bir de şu var. Dikkat ederek bunlara dikkat et. Şuradan al.
Niye?
He abi. O ölmüş baksana, çürümüş. Bence onu da kes.
Yani baş tarafı biraz sıkıntı.
Ya kes kes, boş ver. Abi gözünü seveyim. Elif, bunları mutfağın orada dizecek yer var mı diyorum.
Efendim. Yani bir yer bulabiliriz belki ama.
Şimdi ne diyorsunuz? Ben bunları tuvaletin oradaki odunlara mı götüreyim?
Götür abi götür. Daha keseceğimiz odunlar da var ya.
Ya ben bunları...
İleride de odunlar var ya.
Efendim canım?
İleride de odunlar var ya, savrulmasın her yerde olmasın. Şunu
Tuvaletin orada daha iyi gibi ya.
kütükler var orada da. Doğru, buradaki kütükleri de kırıp yakacaksak bu taraf yeter.
Aynen. Burada bir sürü daha kırılacak kütük var. Sessiz sakin bir gün geçiririz diyorduk ama arkadaşlar beklediğimiz gibi olmadı. Kayayı sökme macerasıyla başlayan bugünkü bahçe günümüz küçük çaplı bir yangınla devam etti. Arkasından oturduk, çayımızı içtik. Daha sonra odunumuzu kestik biraz. Şuradaki fazlalığı büyük ölçüde azaltmış durumdayız arkadaşlar. Şuraya da geçtiğimiz seneden kalan sırıklarımızı ayırdık, fasulye için falan kullanırız diye. Bunların kabuklarını biz soymayı unutmuşuz. Kabuklarını soymadığımız için de hafiften çürüme yapmışlar. İşe yaramayanları kestik, yine hızarla ayırdık. İşe yarayacak gibi olanları da bu şekilde buraya diktik. Şimdi taşı çıkardık. Diğer iki tane taşımız var burada. Biliyorsunuz, yanına bir gidelim arkadaşlar. Diğer iki tane taşımızın. Şimdi bu taşlar diye yine buradaki taş kadar büyük. Şunun gibi büyük taşlar. O yüzden sökmeye uğraşmayacağız arkadaşlar. Bu şekilde bırakacağız. Burayı düzleme operasyonumuz vardı biliyorsunuz. Peki bu düzleme işini nasıl yapacağız o zaman? Bu taşları üstten balyoz gibi bir şeyle kırabilirsek kırmayı düşünüyoruz. Şöyle geniş baktığımızda alana biraz toparlanmış, biraz düzlenmiş gibi görünüyor. Sonra odunumuzu kestik. Ben odunları tuvaletimizin arkasında bizim küçük bir odunluk bölümümüz var. Oraya taşıdım. Burada bizim geçen seneden kalan otlarımızın olduğu yer var. Videoda gördüğünüz dayım bu otları yakalım dedi. İyi bir fikirdi aslında. Biz de zaten yakmayı düşünüyorduk. Çünkü tarlayı çapalarken ya da tarlayı traktörle sürdürürken bu otlar bize sorun oluyor. Biz burayı yakarken eniştem de şurada birkaç birikmiş eskiden kalma otumuz vardı. Onları yakmaya çalışırken bir anda alevler ağaçların altındaki otlara, otlardan da ağaçların altındaki malçlara sıçramış arkadaşlar. Malçlara sıçrama olduğu için ciddi manada bir büyüdü. Hızlı bir şekilde söndürmeye çalıştık. Birkaç tane ağacımızın altındaki malç bu şekilde yanmış. Ama
Tamam şaraya
Ama genel olarak durum iyi. Ağaçlarımız bir zarar görmeden ağaçlarımızın tamamını kurtardık diyebiliriz. Buradaki küçük çaplı yangını da söndürmüş bulunuyoruz. Çocukların da keyfi yerinde, hava güzel ama arkadaşlar bugün de yeteri kadar yorulduğumuzu düşünüyoruz. Bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu şu ana kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Allah'a emanet olun.
Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.